Ozan Gündoğdu, kanun zoruyla asgari ücrete mahkum edileceksiniz. Emek kesimleriyle sermaye kesimleri arasındaki uçurum her geçen gün büyüyor. Birkaç veri. Merkez Bankası verilerine göre sekiz Ekim tarihinde dolaşımda ve banka hesaplarında toplam dört trilyon yirmi dört milyar T L vardı. Bu tutar iki ay sonra on Aralık tarihinde beş trilyon iki yüz kırk üç milyar T L'ye ulaştı. Bu sayılar gündelik hayatta kullandığımız sayılar değil. Biraz basitleştirelim. Piyasa mekanizması döviz kurlarındaki artış nedeniyle para miktarını bir trilyon iki yüz on dokuz milyar T L artırdı. Şöyle düşünelim. İki ayda piyasadaki artan para miktarı ülkedeki seksen dört milyon yurttaşa eşit bölüştürülseydi, çoluk çocuk genç yaşlı herkese on dört bin beş yüz on bir T L düşecekti. Bu para artışı herkese eşit dağıtılsa her dört kişilik ailenin cebine elli sekiz bin kırk dört T L girmesi gerekirdi. Yani bir yıllık asgari ücretten fazla. Birkaç saniye düşündüğünüzde gelir dağılımının ne derece sert şekilde bozulduğunu anlayabilirsiniz. Tek devlet var artık, tek milletin adı kaldı. Bir tarafta milyonerler, diğer tarafta milyonlar. Milyonların sırtına yüklenen enflasyon canavarı alım gücünü alıyor, milyonerlerin cebine koyuyor. Ünlü tarihçi ve edebiyatçı Umberto Eco'nun dediği gibi yirmi birinci yüzyılın insanının en büyük yanılgısı faşizmin tekrar Nazi üniformasıyla geleceğini sanmasıdır. Türkiye'nin yoksul emekçi kesimleri ciddi bir saldırıyla karşı karşıya. Direnecek gücü, sendikaları, sivil toplum kuruluşları yok. Meydanlarda cop, gaz ve tomalar onlar için bekliyor. Bu zavallı halk esir alınmış gibi çaresiz, yoksul. İktidar tüm gücüyle bu halkın isyanını toplu halde dile getirmemesi için mücadele ediyor. Ancak bu haliyle nitelikli kadroları ve uzun vadeli planları olan modern bir ideolojiyle donatılmış bir iktidar yok karşımızda. Bilakis bir devlet yönetebilmek için gereken vasatın da altında birikimle, emekçi kesimler için birkaç haftalık politikalarla yol yürünüyor. Bu vasat elbette çuvallıyor, yönetemiyor. Son örnek asgari ücretten kaldırılan gelir vergisi meselesinde yaşandı. Son derece basitleştirerek aktarmaya çalışalım. Konu önemli. Bu nedenle biraz dikkate ihtiyaç var. Bildiğiniz üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan on altı Aralık'ta asgari ücretten gelir ve damga vergisi alınmayacağını duyurdu. Emekçiler lehine çalışan iktisatçıların yıllardır savuna geldiği bir uygulamaydı bu. Dolayısıyla böyle bir uygulama için neler yapılması gerektiği yüzlerce kez yazıldı, çizildi. Basit bir örnekle açalım. Asgari ücretin yüz T L olduğu bir piyasada yüz on T L maaş alan bir işçinin gelir vergisi on T L üzerinden hesaplanmalıydı. Gelir vergisi oranının yüzde on olduğunu hayal edersek bu uygulama sayesinde yüz on T L maaş alan işçi on T L üzerinden gelir vergisi ödeyecek ve hesaplanan vergi tutarı bir T L olacaktı. Böylece işçinin eline net yüz dokuz T L geçecekti.
Takdir edersiniz ki bu sayede yüz T L olan asgari ücretten hiç vergi alınmamış olacaktı. Yani uygulama son derece basit. Önceki gün asgari ücretten gelir vergisi alınmamasına ilişkin kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldi. Geldi gelmesine ama teklifi okuyan vergi uzmanları gözlerine inanamadı. Çünkü teklife göre uygulama yukarıdaki örnekteki gibi olmayacaktı. Nasıl olacağını yine bir örnekle açalım. Asgari ücretin yüz T L olduğu bir piyasada yüz on T L maaş alan bir işçinin gelir vergisi yüz on T L üzerinden hesaplanacak. Gelir vergisi oranının yüzde on olduğunu hayal edersek bu uygulama sebebiyle yüz on T L maaş alan işçi on bir T L gelir vergisi ödeyecek ve işçinin eline net doksan dokuz T L geçecek. Ancak asgari ücret yüz T L olduğu için bir T L'lik asgari geçim indirimi bu işçiye verilecek ve işçi böylece yüz T L kazanmış olacak. Dikkatli okuduysanız ortaya çıkan saçma durumu fark etmişsinizdir. yüz on T L maaşı olanın da yüz T L maaşı olanın da ayın sonunda eline yüz T L geçmiş olacak. Yani neredeyse herkes asgari ücretli hale gelecek. Vergi uzmanı Ozan Bingöl, teklif bu haliyle yasalaşırsa ülkenin yarısı değil artık tamamı asgari ücretli olur uyarısını yapıyor. Aslında konunun gündeme geldiği on altı Aralık'tan itibaren muhataplara sorular sorulmuş, hatta olumlu yanıtlar da alınmıştı. Yani uygulama ilk örnekte olduğu şekilde olması gerektiği gibi işleyecekti. Hatta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin konuya ilişkin bir basın açıklaması yapmış ve bu açıklamada tüm işçilerin ücret gelirlerinin asgari ücrete kadar olan kısmında gelir ve damga vergisi kaldırıldı demişti. Fakat Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelen yasa teklifi böyle demiyor. Şaşırmalı mıyız? on dokuz Mayıs Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mali hukukçu Profesör Murat Batı şaşırmayanlardan. Profesör Batı, teklifin meclise gelmesinin ardından Habertürk'te katıldığı programda konuya ilişkin şu ifadeleri kullandı. Ben bu ülkede bir mali hukukçu olarak şunu çok net bir şekilde söyleyebiliyorum. Bir şeyin gerçekleşmesi için iki şeye artık bakıyorum. Ya Cumhurbaşkanı direkt söyleyecek bunu ya da yasalaşacak. Üçüncü ihtimali söz konusu görmüyorum. Murat Batı Hoca haksız mı? Çalışma Bakanı'nın iddiasının tam tersi bir kanun teklifiyle karşı karşıyayız. Üstelik teklifin onaylanması halinde asgari ücretin biraz üzerinde kazanan emekçi kesimler kanun zoruyla asgari ücretli hale getirilecek. Tabii bu mesele bir başka tartışmayı da beraberinde getiriyor. bir. Bu bir hata mı? Eğer öyleyse yönetme kabiliyeti basit bir kanun teklifi yazamayacak kadar aşınmış bir iktidarla karşı karşıyayız. iki. Bu bilinçli bir tercih mi? Eğer öyleyse bütün ücretli kesimlerin hayatına kastetmiş bir iktidarla karşı karşıyayız. Sizce hangisi? Ozan Gündoğdu.